Hepimizin telefon rehberinde onlarca numara kayıtlı. Instagram'da bizi takip eden yüzlerce kişi, TikTok'ta kaydırdığımız onlarca insan var. Her an dünyanın öbür ucundaki birine ulaşabilir, saniyeler içinde merhaba diyebiliriz. İnsanlık tarihine baktığımızda birbirimize bu kadar bağlı olduğumuz başka hiçbir dönem yaşanmadı. Ama ben size rahatsız edici bir soru soracağım. Gece saat 03'te başınız gerçekten beladayken, yargılanmadan, sorgu sual etmeden arayabileceğiniz gerçekten kaç kişi var? Eğer bu soruya verdiğiniz cevap sizi duraksattıysa yalnız değilsiniz. Modern çağın en büyük paradoksu tam da aslında bu. Böylesine bağlı bir dünyada insanlara bağlı bir yalnızlık çekiyoruz. Aslında bağlantıyla bağ kurmayı birbirine karıştırır olduk. Kalabalıklar içindeki yalnızlığı, bildirim seslerinin altındaki derin bir içimize kapanış yaşıyoruz. Bugün sadece nasıl arkadaş edinilir gibi basit bir konuyu konuşma niyetinde elbette değilim. Bugün beynimizin sınırlarını, modern toplumun tasarım hatalarını ve 100-150 kişilik kabilelerden milyonluk dijital yalnızlıklara nasıl sürüklendiğimizi, yani yalnızlığın matematiğini masaya yatıracağız. Bir düşünelim. En son ne zaman bir arkadaşımızla elimize hiç telefon almadan, bir sonraki story'yi düşünmeden, sadece o an içinde kalarak saatlerce konuştuk? Muhtemelen hatırlamakta zorluk çekiyoruz, öyle değil mi? Çünkü modern dünya bize arkadaşlığı değil, etkileşimi sattı. Bir like'ın sevgi, bir yorumun sohbet, bir takibin ise dostluk olduğuna inandırıldık. Oysa biyolojimiz bu dijital simülasyonu asla kabul etmiyor. Ruhumuz hala 100 bin yıl önceki o ateş başındaki sohbeti, o güvenli kabile ortamını arıyor. Mentalimiz bunu istiyor ve bulamadığında bize çok net bir sinyal gönderiyor. Acı verici bir yalnızlık hissi. Bu videoda hadi dışarı çıkalım ve sokaktan geçen her insana gülümseyelim, polyanacılık oynayalım gibi yüzeysel tavizler vermek için çekmiyorum. Bunun aksine evrimsel olarak psikolojimizin derinlerine inmek istiyorum. Beynimizin donanımsal olarak sınırları, yani Dunbar sayısını inceleyelim. Bu sayede neden yüzlerce takipçimiz olmasına rağmen beynimiz error veriyor, bunu anlayalım. Ve en önemlisi bu dijital hapishaneden kaçıp gerçek, canlı kanlı, bizi biz olduğumuz için seven o kabileyi nasıl yeniden inşa edip büyütebiliriz, bilimsel metotlar kullanarak ele alalım. Şimdi hazırsak telefonlarımızı bir kenara bırakalım, en azından sadece videoya odaklanalım. Dunbar sayısı ve beynimizin sınırları. İnsan beyni muazzam bir devamlılığı olan, sürekli işleyen bir makine. Öyle ki bu sayede gökyüzünü fethettik, atomu parçaladık, yapay zekayı yarattık. Ama bu muazzam makinenin sosyal ilişkiler konusunda çok katı, çok ilkel bir sınırı var. 1990'larda İngiliz antropolog ve evrimsel psikolog Robin Dunbar, primatlar üzerine yaptığı bir çalışmada şok edici bir gerçeği fark etti. Bir canlının beyninin neokorteks boyutu ile o canlının içinde yaşayabileceği sosyal grubun büyüklüğü doğrudan bir korelasyon vardı. Beyin büyüdükçe grup büyüyebiliyordu. Dunbar bu formülü insanlara uyarladığında karşısına çıkan sayı ise şuydu: 150. Evet, sadece 150. Buna bu yüzden Dunbar sayısı deniyor. Bu sayı bir insanın zihinsel ve duygusal olarak yönetebileceği istikrarlı sosyal ilişkilerin maksimum sınırıdır. Bu 150 kişinin içine aileniz, sevgiliniz, akrabalarınız, iş arkadaşlarınız, eski okul arkadaşlarınız, hatta komşularınız bile giriyor. Kısaca herkes dahil diyebiliriz. Peki ya neden 150? Çünkü bir ilişkiyi sürdürmek beyin için masraflı bir iştir. Karşınızdaki kişinin kim olduğunu, geçmişini, sizinle olan ilişkisini, diğer insanlarla olan ilişkisini, kime güvenip kime güvenmediğini, doğrularını ve yanlışlarını hatırlamanız gerekir. Beynimiz bu karmaşık sosyal haritayı ancak 150 kişiye kadar işleyebiliyor. İnsanlık tarihi boyunca da baktığımızda Romalıların birlik sayısından hatta Neolitik köylerin nüfusuna kadar her yerde bu sınırı yani 150 kişiyi görüyoruz. Bu da bize her insanın kendisi açısından toplam 150 kişilik bir data hakkı olduğunu gösteriyor. Peki bugünlerde ne oluyor? Cebimizdeki o telefona bakalım. Sosyal medya platformları sizi bu biyolojik sınırın çok daha ötesine, binlerce, on binlerce kişilik bir sanal kalabalığın içine itiyor. Beynimiz evrimsel olarak 150 kişiyi tanımak üzere tasarlanmışken siz ona her gün yüzlerce farklı hayatı, yüzlerce farklı dedikoduyu ve yüzlerce farklı dramayı yüklüyorsunuz. Sonucunda ise beynimizin de bir kas olduğunu unutuyoruz. Dolayısıyla aşırı mental yüklenme haline bürünüyoruz. Kendimizi sürekli yorgun, her işe üşenen, tükenmişlik sendromlarına girmemizin sebebi sadece iş hayatımız ya da ailemiz değil. Beynimizin sosyal işlemcisini yani kapasite aşımı uyarısı verdiriyoruz. Beynimiz de tıpkı kollarımız gibi bir kas olduğu için ona ne emir verirsek onu yapmaya çalışıyor. Herkesi takip etmeye çalışırken aslında hiç kimseyi gerçek anlamda tanıyamama sebebimiz de bundan kaynaklı. 150 kişilik kontenjanımızı tek kişi link bırakan onlarca influencer'la, zamanın siyasetçileriyle doldurarak ömrümüz geçiyor. Günün sonunda da ne ailemizle kaliteli vakit geçirebiliyor ne de gerçek dostlarımızı bulabilecek enerjiye sahip oluyoruz. Şimdi bu 150 sayısına ben biraz kafayı taktım. Çünkü 150 kişinin hepsi dostumuz da değil. Dunbar'ın araştırması bu sayının katmanlardan olduğunu da bize gösteriyor. Ve en içerideki katman hayati önem taşıyor. En iç halkada sadece 3 kişi var. Bunlar bizim çekirdek grubumuz oluyor. Başımız sıkıştığında arayabileceğimiz, para isteyebileceğimiz, bize kan verebilecek, en mahrem sırlarımızı bile korkmadan paylaşabileceğimiz insanlar. Araştırmalar gösteriyor ki insanların hayattan aldığı doyumun neredeyse %60'ını sadece bu 3 kişi olan ilişkisi oluşturuyor. Burada çok kritik bir ekonomik yasa devreye giriyor. Azalan verimler yasası. Hiç arkadaşımız olmadığını düşünelim. Arkadaşımız yokken gerçek bir dost edinmek hayat kalitemizi devasa ölçüde artırır. Çünkü sıfır olan arkadaş kapasitemiz 1'e yükseliyor. O bir kişiyi 2'ye, 3'e çıkarmakta oldukça büyük fark yaratıyor. Ama 10. kişiyi ya da 11. kişiyi eklememizin hayatımıza kattığı marjinal fayda neredeyse sıfırdır. Hatta bizi kötü bile etkileyebilir. Çünkü diğerlerinden aldığımız zamanı onlara vermek zorunda kalıyoruz. Bizlere de o yüzden büyüklerimiz 20 tane arkadaşa sahip olmaktansa 3 tane sağlam arkadaşın olsun diyerek nasihatler veriyor. Çünkü o 20 kişi anlık olarak bize iyi gelebilir ama kriz anında yanımızda hiçbiri olmaz. 2018 yılında yapılan bir araştırmaya göre bir insanla tanışık olmaktan yakın arkadaş olmaya geçişin ortalama 200 saatlik yüz yüze etkileşim gerektirdiğini ortaya koydu. Tam tamına 200 saat. Bu sadece nasılsın demek değil, birlikte yemek yemek, seyahat etmek, sıkılmak, birlikte susmak demek. Gençlik yıllarımızda lisede veya üniversitede bu 200 saati doldurmak oldukça kolay. Çünkü aynı binada, aynı sıralarda O çatı altında beraber vakit geçiriyoruz. Ama yetişkinlikte, modern iş hayatın koşturmacasında birine 200 saatinizi ayırmak lüks haline geliyor. İşte bu yüzden 30'lu yaşlardan sonra yeni ve derin dostluklar kurmak imkansız gibi görünüyor. Çünkü kimsenin o 200 saati verecek vakti kalmıyor. Peki neden bu kadar yalnızız? Sadece zamanımız olmadığı için mi? Tabii ki de hayır. Sorun daha da derin. Sorun otantik olma yeteneğimizi kaybetmemiz. Sosyal medya bize sürekli en iyi versiyonumuzu sunmamız gerektiğini öğretti. Instagram'da en mutlu anlarımızı, Twitter'da en zeki fikirlerimizi paylaşmak istiyoruz. Yarattığımız bu dijital personalar o kadar mükemmel, o kadar cilalı ki gerçek benliğimiz onların yanında sönük kalıyor. Öyle bir karakter inşa ediyoruz ki bu karakter neredeyse hiç üzülmüyor, ayrılık acısı çekmiyor ya da gelecek kaygısı taşımıyor. Oysa ki gerçek arkadaşlık ancak kırılganlık ile mümkündür. Birinin yanında saçmalayabildiğinizde, hata yapabildiğinizde, ben aslında iyi değilim diyebildiğinizde bağ kurulur. Ama biz sürekli bir karşı tarafı etkileme çabasındayız. Arkadaş ortamlarında bile otosansür uyguluyoruz. Normları önemseyerek, politik doğruculuk, cool görünme çabası ve yargılanma korkusuna sahibiz. Sürekli bir maskeyle dolaşıyoruz aslında. Ve unutmayalım ki bu maskeyle dolaşan birini gerçek anlamda bir dost asla gerçekten göremez. İnsanlar sizin maskenizi sevebilir, maskenizi takdir edebilir. Ama maskenin altındaki sizi tanımıyorlarsa o kalabalıkların içinde yapayalnız hissetmeye devam edersiniz. Doğum gününüzde Instagram'da 20-25 kişi sizi paylaşıyor olması anlık olarak elbette iyi hissettiriyor. Çünkü bu beynimize verdiğimiz ucuz bir dopamin hali. Ama gece yastığa başımızı koyduğumuzda, yalnız kaldığımızda o 25 kişinin bizim gerçekte kim olduğumuzu bilmediği haliyle yüzleşiyoruz. Bu vitrin dostlukları gerçek bağın yerini elbette tutamıyor. Hatta daha da kötüsü gerçek bağın yerini işgal ediyor. Nasıl olsa etkileşim alıyorum, demek ki seviliyorum yanılgısına düşüyoruz. Oysa sadece tüketiliyoruz. Peki yalnızlık neden bu kadar acı veriyor? Neden fiziksel bir ağrı gibi hissettiriyor? Çünkü evrimsel olarak yalnızlık ölüm demektir. Atalarımız için kabileden dışlanmak, savanada tek başına kalmak, yırtıcılara yem olmak anlamına geliyordu. Bu yüzden beyin sosyal izolasyonu tıpkı açlık veya susuzluk gibi, hatta fiziksel acı gibi kodladı. Yalnız hissettiğinizde beyninizin acı merkezi aktif hale geliyor. Yani yalnızlık bir karakter zayıflığı veya bir depresyon belirtisi değildir. Yalnızlık vücudunuzun size gönderdiği biyolojik bir alarmdır. Tıpkı eliniz yandığında acı hissedip elinizi çekmeniz gibi yalnızlık acısı da size şunu söylüyor. Tehlikedesin, kabilene dön, bağ kur. Yoksa öleceksin. Ama modern dünyada biz bu sinyali bastırmaya çalışıyoruz. Netflix izleyerek, yemek yiyerek, alışveriş yaparak veya sosyal medyada kaydırarak bu acıyı uyuşturuyoruz. Alarm çalıyor ama biz alarmın pilini söküyoruz. Oysa yapmamız gereken alarmı susturmak değil, yangını söndürmek, yani insan içine karışmaktır. Peki bu sistemin içinden nasıl çıkacağız? Ya da yetişkin bir birey olarak sıfırdan nasıl gerçek dostluklar kuracağız? Cevap sandığımızdan çok daha teknik ve basit iki kavramda gizli. Yakınlık ve sıklık kavramı. 1950'lerde MIT'de yapılan ünlü bir yurt binası araştırması arkadaşlığın en büyük belirleyicisinin kafa yapısı veya ortak zevkler olmadığını kanıtladı. En büyük belirleyici fiziksel yakınlıktı. İnsanlar kapı komşularıyla iki kat aşağıdaki insanlardan çok daha fazla arkadaş oluyorlardı. Sebebi ise sadece orada oldukları içindi. Buna salt maruz kalma etkisi de denebiliyor. Bir insanı ne kadar sık görürsek beynimiz onu o kadar güvenli ve sevilebilir olarak kodluyor. İşte modern yaşamın hatası da buradan kaynaklanıyor. Biz ortak zevklerimiz olan insanları arıyoruz. Benim gibi metal müzik seven, benim gibi kamp yapmayı seven birini arıyoruz. Oysa dostluk ortak zevklerden değil, ortak mekanda bulmaktan doğuyor. Eskiden mahalleler, köy kahveleri, pazar yerleri vardı. İnsanlar mecburen ve tesadüfen sürekli karşılaşıyorlardı ve bunu her gün yapıyorlardı. Dostluk bu tekrarlardan kendiliğinden doğuyordu. Bugün ise evden işe, işten eve yaşıyoruz. Üçüncü mekanlarımız neredeyse yok oldu. Kafeler laptop açıp çalışma yerine döndü. Spor salonlarında herkes kulaklarını takıp kendi dünyasına kapanıyor. Tesadüfi karşılaşmaların yerini planlı date'ler aldı. Bu yüzden arkadaş edinmek istiyorsak dijital uygulamalardan çıkıp fiziksel dünyaya dönmeliyiz. Ama bir kere gitmek yetmiyor. Sıklık yaratmamız gerekiyor. Her çarşamba aynı saatte o kafeye gitmek, her hafta o kursa katılmak, aynı yüzleri tekrar tekrar görmek. Unutmayalım ki dostluk o tanıdıklık hissinden filizleniyor. Stratejik yol haritası ve eylem planı. O zaman stratejimizi belirleyelim. Eğer yalnızlık çekiyorsak şu adımları izleyebiliriz. Mevcut bağları güçlendirmek. Sıfırdan başlamak zordur. Önce elimizdeki tanıdıkları taramalıyız. İş arkadaşımız, eski okul arkadaşımız. Onlarla o 200 saati doldurmak için rutinler oluşturabiliriz. Hadi görüşelim demek yerine her salı kahve içelim mi diyebiliriz. Rutin oluşturmak dostluğun adeta yapı taşıdır. Arkadaş çeşitliliği yaratmak. Tek bir kişiye her şeyi yüklemeyin. İş konuştuğunuz arkadaşınız ayrı, dertleştiğiniz ayrı, eğlendiğiniz ayrı olsun. Yani ne eve iş ne de işe evi getirmemeliyiz. Bu hem karşınızdakini boğmaz hem de sizi tek bir kişiye bağımlı kılmaz. Girişkenlik değil, tutarlılık. Herkesin sosyal kelebek olma zorunluluğu yok. Sadece orada olmaya devam edebiliriz. Bir üniversite topluluğuna, ruhumuza ve mentalimize iyi gelen bir kulübe katılıp düzenli bir şekilde gidebiliriz. İlk hafta kimseyle iletişime geçmesek bile 3. ve 4. haftadan sonra iletişime kurma sıklığımız elbette artacak. Unutmamamız gereken en kilit nokta aslında herkes en az benim ya da sizin kadar yalnız. Gittiğimiz kurstaki diğer insanlarda ya da kafede gördüğümüz o kişilerde ilk adımı bekliyor olabilir. Modern toplum ne yazık ki hepimizi bir cam fanusa hapsetti. Bunu kıracak ilk taşı atan kişi de biz olabiliriz. Sonuç olarak yalnızlık bizim suçumuz değil. Modern şehirlerin koşturmacı hayatından ve dijital illüzyonlardan doğan sistematik bir sonuç bu. Fakat yalnız kalmak bizim suçumuz. Bu kaderi değiştirmek ise bizim elimizde. Arkadaşlık bir şans işi değil, bir yatırım işidir. Zaman yatırımı, emek yatırımı ve cesaret yatırımı. İkili ilişkilerde de böyle değil midir? Reddedilebiliriz, garip karşılanabiliriz. Ama evde öylece oturup kendimizi zorbalamaktansa harekete geçip en kötü ihtimalle tecrübe kazanabiliriz.
Şimdi videoyu kapatmadan önce kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. En son ne zaman bir arkadaşınızla hiçbir amaç gütmeden sadece o anın tadını çıkartmak için bir araya geldiniz? Eğer cevabınız çok uzun zaman önce ise belki de bugün o telefonunuzu elinize alıp bir mesaj atmak yerine hadi çıkıp bir kahve içelim demenin vaktidir. Çünkü günün sonunda 100 bin takipçiniz olsa bile cenazenize omuz verecek olan insanlar o gerçek arkadaşlarınızdır. Unutmayalım ki yalnızlık bir kader değil, bir sinyaldir. O sinyali duyup harekete geçmek ise bizim elimizde. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki derin analizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.